2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
LGS 2024 tayfa 30 etapta LGS İngilizce'de 10'da 10 yapmak üzere çıktığımız yolculukta Step 2, ikinci etaptayız. Hazır mısın? Hemen birinci ünitenin ikinci etabıyla başlayalım. Understand first, önce anla kısmı. Anlayalım bakalım bu ünitede arkadaşlar. Başta söylemiştim ya etap 1'de. Bol bol teklif ve öneriler olacak. Davetler olacak arkadaşım, hani friendship, arkadaşlar birbirlerine şunu mu yapsak, şunu yapmaya ne dersin, şöyle yapalım, böyle yapalım gibi birlikte güzel zaman geçirmek için sürekli bir davetlerde bulunacaklar. Bunların İngilizce kalıplarını görelim. Birinci kalıbımız would you like? Ben bunu şöyle minik bir şarkıya çeviriyorum öğrencilerime. Would you like, ister misin? Would you like, ister misin? Bir de bunun çok benzeri var. Do you want? Hatta bir onu bir onu. Would you like, ister misin? Do you want, ister misin? Anlamına gelir. Şimdi would you like, ister misin dedikten sonra yanına direkt pat bir isim söyleyebilirsin. Would you like a hamburger? Bir hamburger ister misin? Hemen senin için yazıyorum. Bir hamburger ister misin diye sorabilirsin arkadaşına. Eğer o da okey derse, accept, cepte kabul ederse teklifini birlikte ne yaparsınız? Hamburgerciye gidersiniz. Ya da sen arkadaşına hamburger yemek ister misin? Futbol ister misin? De futbol oynamak ister misin gibi bir iş, bir şey yapalım mı diye, yapmak ister misin diye teklifte bulunacaksan would you like kalıbına to getiriyorsun arkadaşım. Would you like to eat a hamburger? Would you like to drink gibi. Would you like to go? Would you like to dance gibi. Bir hamburger ne oldu şimdi cümlemiz to eat getirdiysek bir hamburger yemek ister misin oldu. Güzel. Şimdi let's. Diğer kalıbımız let's. Hadi yapalım anlamına gelen çok basit, çok da keyifli bir teklif, davet, öneri kalıbı. Let's dedikten sonra birlikte yapmak istediğiniz işi yapıştırıyorsun. Bitti. Let's go to school. Hadi okula gidelim. Okula gidelim. Let's throw a slumber party. Bir pijama partisi verelim hadi. Gibi. Kısa ve öz. Şunu yapalım. Bunu yapalım. Son derece basit. Diğer teklif öneri kalıbımız shall we. Buna da ben <laughs> öğrencilerime hep derim ki lımmelim mi? Lütfen sen de öyle kodla. Shall we? Lımmelim mi? Yapalım mı? Gidelim mi? Yani bu teklif ve öneri anlamına gelen bu lım mı lim mi işte. Shall we invite John to the exhibition? John'u sergiye davet edelim mi? Ne dersin? İşte shall we lım mı lim mi anlamı verdi.
John'u sergiye davet edelim mi? Diğer bir öneri kalıbımız ki bunlar ikiz kardeşler, what about, how about. Anlamı ne dersin? How about, what about hiçbir farkları yok anlam olarak, ne dersin? Şöyle bir tarafları var sadece. Şöyle bir özellikleri var. Kendilerinden sonra şunu yapmaya ne dersin, bunu yapmaya ne dersin dedikleri işin sonuna diyorlar ki kardeş, eğer bizim kalıplarımızla teklif davette bulunacaksan senden ricam teklif ve öneri yapacağımız işin sonuna ing eki. Görüyorsun değil mi? Ing eki getir lütfen diyor. Böyle bir istekleri var işte. Nasıl would you like to istedi? How about, what about da ing istedi. Ing eki istedi. How about or what about organizing a tournament? Bir turnuva organize etmeye ne dersin? Bu da çok keyifli bir teklif kalıbı. Yazalım anlamı ne dersin? Ve diğer son öneri kalıbımız. Why don't we? Neden yapmıyoruz? Ya da why don't you? Neden yapmıyorsun? Diyor. Aslında seni sorgulamıyor ya da bizim neden yapmadığımızı sorgulamıyor. E hadi yapalım demek istiyor aslında. Why don't we go to the movie theater? Sinemaya neden gitmiyoruz? E hadi gidelim gibi. Neden sinemaya gitmiyoruz? Diyor. Neden sinemaya gitmiyoruz? E hadi toplan, hadi kalk gidelim gibi. Ve gelelim bu öneri kalıplarıyla alakalı Get It Now, şimdi kavra bölümüne. İkinci etabın şimdi kavra kısmındayız. Match the sentences with the correct sentences. İfadeleri doğru önerilerle eşleştirelim. Öneriyi bir okuyayım bakayım. It's mom and dad's 35th wedding anniversary next week. Annemin ve babamın 35. evlilik yıl dönümleriymiş gelecek hafta. Bunu söyleyen bir kişiye nasıl bir suggestion'da bulunuruz, nasıl bir öneride bulunuruz? Hemen bakıyorum. School reunion olmaz. Konuyla alakalı bir şeyler görmen lazım. İşte burada. Okuyalım öneriyi. Let's throw a party for them. Hadi onlar için bir parti verelim. Süper bir öneri değil mi? O zaman birinci cümlemize ait en güzel öneri E seçeneğinde ikiye bakalım. There are lots of things to do for the party. Parti için çok şey var yapmam gereken, to do. Yapılacak çok şey var. E o zaman şöyle bir öneri yakışmaz mı? Müthiş yakışır değil mi arkadaşım? Would you like to make a to-do list? Yapılacaklar listesi hazırlamak ister misin? İşin kolaylaşacak gibi. Bu konuya da en uygun öneri B seçeneğinde var. Diğer durumları dikkatle okuyup onlara en uygun önerileri seç lütfen. Şimdi İkinci etkinliğe bakalım. Choose the correct form of the verbs. Fiillerin doğru hallerini seçelim. Birinciye başlıyorum. Do you have or having any plans for Sunday? Bu kalıp şöyle bir kalıp arkadaşlar. Birine, bir arkadaşımıza, sevdiğimiz birine bir şeye davet edeceğiz ama önce bazen bir sorarız, bir yoklama yaparız. Acaba müsait mi? Bir planı mı var? Meşgul mü o gün? Çok mu dolu? Gibi önden bir sorarız, sonra teklifi yapıştırırız bazen. Yani deriz ki pazar günü için bir planın var mı? Sen de bana dersen ki eğer no, not at all, yok hiçbir şeyim yok. O zaman şimdi ben sana teklif ederim. Hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım. Sen de çoğunlukla zaten işim yok dedin ya, kabul edersin. Burada da öyle bir soru var. Pazar günü için bir planın var mı? Ve bu kalıba en uygun tamamlama seçeneği do you have, not having. Do you have any plans? Bir planın var mı? İkiye bakıyoruz. Aha, what about, how about? Neydi? Ne dersin kardeşler? <laughs> Bu durumda what about, hani bir isteği vardı, özel bir istek. Kendisini kullanıyorsak bir teklif ve öneri için hangi eki istiyordu? Evet, mutlaka diyordu ki ing eki olsun. Bu sebeple doğru cevabımız seeing olacak. Diğerlerini, teklif ve öneri kurallarını hatırlayarak, zorlanırsan da yan tarafa bakarak lütfen sen doldur. Üçüncü etkinlik. Complete the dialogues with the correct phrases. Bu diyalogları doğru ifadelerle, cümlelerle, kelimelerle hadi tamamlayalım. Jessica and Berta konuşuyorlar. Jessica diyor ki I'm new at school. Okulda yeniyim and nobody talks to me. Kimse de benimle konuşmuyor diyor, biraz da üzgün görselde gördüğünüz gibi. Berta'nın şöyle bir önerisi olabilir. Bla bla bla, finding someone that has similar interests with you. Seninle ortak benzer ilgilere sahip birilerini bulmaya ne dersin diyecek. Neden sizce ne dersin seçeneğini seçtim? Burada bir ipucu gizli. Bilmem fark ettin mi arkadaşım? Evet, doğru yakaladın. Harikasın. Çünkü ne istiyordu how about ve what about kardeşler? Diyordu ki beni kullanarak, benden yararlanarak teklif ve öneri yaparken yapılacak işlerin sonuna ing ekle lütfen. İkinci, üçüncü, dördüncü diyalog tamamlama senin ödevin, senin görevin. En iyi şekilde yapacağına eminim. Ve step 2, ikinci stepimizin let's practice, hadi uygulayalım kısmındayız. Yani örnek soru çözeceğimiz LGS tadında. Seni LGS'ye en çok hazırlayacak tarzda ve tatta soru çözeceğimiz bölüm Let's Practice. Hadi çözelim. Bir soruyu çözmeden önce yapılacak ilk şey ne?
Evet, harikasın. Soru kökü. Önce soru kökü, önce soru kökü. Başka türlü olmaz. Neden önce soru kökü? Soru kökünü çok iyi anlamalıyım ki yukarıdaki bilgileri okurken ne aradığımı bilerek elimde bir ışıkla okuyayım oraları. Aradığımı da bulduğumda hop tamam. Eğer soru kökünü okumadan yukarıya okursam her şey olabilir. Bana her şey sorulabilir. Yani bilinmez bir şekilde yukarıdaki üst bilgiyi, açıklamayı okumak hiç mantıklı değil. Hadi soru kökü. Whose suggestion? Kimin önerisi is not? Soru kökünde eğer not görüyorsan arkadaşım, aman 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 ekstra özenli ve dikkatli davranmalısın. Çünkü tuzağa düşmeni hiç istemem. Amacımız 10'da 10 yapman. Whose suggestion is not appropriate for Erin? Kimin önerisi Erin'in problemi için uygun olmaz? Bakalım ne problemi varmış. Erin. Sue is my best friend. Okay. I told Sue's secret to my other close friend. <gasps> Eyvah eyvah. Sue en yakın arkadaşı, en iyi arkadaşı Sue'nun sırrını başka bir close friend'ine açıklamış maalesef. And now, ve şimdi Sue doesn't talk to me. Kendisiyle konuşmuyor. She says that, ve bana söylüyor ki diyor, I'm unreliable and a bad friend. Güvenilmez ve kötü bir arkadaş olduğumu söylüyor. Gerçekten kötü. Hadi yardımcı olsunlar bakalım. Daisy, Judy, Carol and Sally ona bazı önerilerde bulunacaklar. Hangisi uygun değil bunu arıyoruz. Daisy diyor ki, why don't you? Neden yapmıyorsun? Ona şöyle söylesen, neden şöyle söylemiyorsun? Bir daha onun sırrını başkalarıyla paylaşmayacağını. Why don't you tell her? Ona neden söylemiyorsun? Gayet uygun. Judy ne diyor bakalım? Would you like to see the new exhibition with me? Yeni sergiyi benimle gezmek ister misin? <laughs> Ne alaka? Çok ciddi bir problemi var. O yüzden Judy'nin önerisi bizim için hiç ama hiç uygun değil arkadaşlar. Hemen seçtim seni. Hadi Carol ve Sally'e de bakalım. Carol diyor ki, how about, ne dersin apologizing to her? Ondan özür dilemeye ne dersin? Olur. Sally de diyor ki, let's organize a friendship party for her. Onun için bir arkadaşlık partisi organize edelim. Müthiş öneri. Güzel. Bu soruyu da çözelim hızlıca. Önce ne yapıyorduk? Soru kökü. Harikasın. Which of the following does not? Yine olumsuz ifade var soru kökünde. Ekstra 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 dikkatliyim. Which of the following does not complete the conversation above?
Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki konuşmayı not complete, tamamlamaz? Bakalım konuşmaya. Sharon's likes and dislikes. Sharon'ın sevdiği ve sevmediği şeylerden bahsetmiş. Watching movie, seviyor. Seeing new paintings. New paintings, yeni böyle tablolar, boyamalar falan seviyor izlemeyi. Doing outdoor activities, dışarıda yapılan etkinliklere katılmayı yapmayı seviyor. Okay. Listening to loud music, sevmiyor. Hadi bakalım, Marta diyor ki, "Are you free tomorrow, Sharon?" Az önce söylemiştim ya, bir tekliften önce bir yoklama yapılır bazen. Müsait misin, bir işin var mı gibi. Marta da bunu çok güzel yapmış. Demiş ki, "Are you free tomorrow, Sharon?" Yarın boş musun Sharon? Peşinden kesin bir teklif gelecek. Yeah, why? Evet, tabii ki, neden sordun ki? Bakalım ne teklif edecek? Ne teklif etmiş ki? Sharon bu teklifi "Sure, that sounds fun. Harika olur" diye kabul etmiş. Ama biz hangisi olmaz arıyoruz. Soru kökümüz olumsuz. Dikkat. A'ya bakıyorum. Would you like to go to a rock concert? Bir rock konserine katılmak ister misin? Dese. Sence Sharon bu teklife elbette kulağa harika geliyor der mi? Demez. Neden? Çünkü burada sana özellikle Sharon'ın gürültülü müzikleri sevmediğini söylemişti. Ve bir rock konseri önerisi Sharon için hiç uygun değil. Bu konuşmayı bu şekilde tamamlayamaz. Ancak diğer seçenekleri seve seve kabul edecek eminim. Bu etabı da tamamladık. Step 3. Üçüncü etapta görüşelim. Hoşçakal.